Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray camiası, yirmi beşinci şampiyonluğunu büyük bir coşku ile kutlarken, gecenin en dikkat çeken anlarından biri Başkan Vekili Abdullah Kavukçu'nun yaptığı transfer açıklaması oldu. Kalamış tesislerinde düzenlenen bu özel organizasyonda, taraftarların coşkusu sahneye damga vurdu. Başkan Dursun Özbek'in konuşması sırasında tribünlerden yükselen "Osimhen'i istiyoruz" sloganları salonda büyük bir heyecan yarattı. Bu yoğun ilgi üzerine Özbek, mikrofonu Abdullah Kavukçu'ya devretti ve taraftarın merakla beklediği sorulara yanıt geldi. Kavukçu'nun sözleri sadece geceye katılanları değil, tüm futbol camiasını heyecanlandıracak cinstendi. Kavukçu konuşmasına Ocak ayından bu yana Victor Osimhen transferi için yürütülen çalışmaları anlatarak başladı. Bu sürecin başında kimsenin böyle büyük bir hamleye ihtimal vermediğini belirten Kavukçu, Galatasaray olarak hedeflerinin sadece Türkiye değil, dünya futboluna da mesaj vermek olduğunu vurguladı. Biz bu masaya oturabilecek güçteyiz, diyerek kararlılıklarını ortaya koydu. Osimhen transferinin sadece bir oyuncu hamlesi olmadığını, kulübün vizyonunu yansıtan büyük bir adım olduğunu söyledi. Taraftara da seslenen Kavukçu, bu işin sadece yönetimle değil, inançla, birlikte başarıya ulaşacağını hatırlattı. Transfer sürecinin en çarpıcı detaylarından biri ise, Osimhen'in Galatasaray'a olan isteğiydi. Abdullah Kavukçu, Nijeryalı golcünün kendilerini tercih ettiğini açıkça ifade ettiğini belirtti. Kulübün yaptığı teklif ile rakip kulüplerin önerdiği rakamlar arasında, üç yıl boyunca toplamda seksen ila doksan milyon euro fark olduğunu söyleyen Kavukçu, bu büyük mali uçuruma rağmen Osimhen'in Galatasaray'dan vazgeçmediğini aktardı. Bu tercihin, Galatasaray markasının geldiği noktayı ve oluşturduğu güveni net bir şekilde ortaya koyduğunu ifade etti. Bu kararlılığın hem oyuncudan hem kulüpten gelmesi ise camiada umutları iyice artırdı. Kavukçu ayrıca, sosyal medyada dolaşan olumsuz yorumlara itibar edilmemesi gerektiğini vurguladı. Taraftarın spekülasyonlara kapılmadan kulübüne güvenmesini isteyen başkan vekili, "Biz bu işi hep birlikte başaracağız," diyerek birlik mesajı verdi. Galatasaray'ın hedefinin sadece transfer yapmak değil, dünyanın en iyi beş kulübünden biri olmak olduğunu da tekrarladı. Bu hedef doğrultusunda her hamlenin stratejik olarak belirlendiğini belirtti ve Osimhen transferinin de bu planın en güçlü halkalarından biri olduğunu söyledi. Bu sözler, taraftarda hem güven hem de büyük bir heyecan yarattı. Öte yandan Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis cephesinden gelen açıklamalar da dikkat çekti. İtalya'da basına konuşan De Laurentiis, Osimhen'in hangi kulübe gideceğinin tamamen profesyonel şartlara bağlı olduğunu söyledi. Oyuncunun sözleşme koşullarını karşılayabilen bir kulübe transfer olacağını vurgulayan başkan, duygusal kararların değil, objektif değerlendirmelerin önemli olduğunu belirtti.
Bu açıklama, Osimhen'in geleceğine dair sürecin halen belirsizliğini koruduğunu gösterse de, Galatasaray'ın bu yarışta önemli bir aktör olduğunu açıkça ortaya koydu. Tüm gözler artık bu büyük transfer hikayesinin nasıl sonuçlanacağında. Türk futbolunun kulislerinde dolaşan söylentiler, taraftarlar ve spor basını arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin orta saha oyuncusu İrfan Can Kahveci'yi radarına aldığı iddia ediliyor. Kulübe yakın kaynaklar, yönetimin bu transferi mümkün kılmak adına şimdiden gizli temaslara başladığını öne sürüyor. Oyun zekası, pas isabeti ve uzak mesafe şutlarıyla tanınan İrfan Can için sarı kırmızılıların böyle bir hamleye girişmesi, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Ezeli rakipten böyle güçlü bir isme yönelme iddiası, bu transferin sadece bir söylenti mi yoksa ciddi bir girişim mi olduğu sorusunu gündeme getirdi. İrfan Can, Türk futbolunda istikrarlı bir kariyer inşa etti, Gençler Birliği ve Başakşehir formalarının ardından şu anda Fenerbahçe'de top koşturuyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde R B Leipzig'e karşı yaptığı üç gollük performans, onun ne kadar yetenekli ve etkili bir oyuncu olduğunu tüm Avrupa'ya gösterdi. Şimdi Galatasaray'ın bu isme olan ilgisi, İstanbul ekibi için yerel transfer piyasasında büyük bir sürprize kapı aralayabilir. Ortam oldukça hareketli ve sarı kırmızılı taraftarlar, Türk futbolunun en dikkat çeken isimlerinden biriyle yaşanabilecek bu olası yakınlaşmanın bir sonraki adımını büyük bir merakla bekliyor. İrfan Can Kahveci, modern futbolun gerekliliklerine uygun çok yönlü bir orta saha oyuncusu olarak öne çıkıyor. Oyun kurucu özelliğiyle sahadaki tempo ve pas trafiğini ustalıkla yönlendirebilen Kahveci, özellikle dar alanda yaptığı hızlı kombinasyonlar ve ani yön değiştirerek rakip savunmaları açma becerisiyle dikkat çekiyor. Teknik kapasitesi yüksek, topu ayağında tutma süresi kısa ve hücum organizasyonlarında sürekli çözüm arayan bir yapıya sahip. Ayrıca uzaktan çektiği sert ve isabetli şutlarla sık sık gol tehdidi oluşturması, onu sadece oyun kuran değil, aynı zamanda skoru da etkileyebilen bir oyuncu haline getiriyor. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. İrfan Can Kahveci, iki bin yirmi iki yirmi üç ve iki bin yirmi üç yirmi dört sezonlarında Fenerbahçe formasıyla sergilediği istikrarlı performansla adından sıkça söz ettirdi. Orta sahadaki liderliği, yaratıcı pasları ve kritik maçlarda attığı gollerle takımının en güvenilir isimlerinden biri haline geldi. Özellikle iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda derbilerde gösterdiği üst düzey performans, hem taraftarların hem de rakiplerin dikkatini çekti. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda ise oyunun her iki yönünde daha da gelişmiş bir İrfan Can izledik, savunma katkısını artırırken aynı zamanda hücumda da kilit paslar ve ceza sahası dışından attığı gollerle fark yarattı. Şimdi adı Galatasaray ile anılan İrfan Can için bu transfer, kariyerinde yeni bir sayfa açabilir. Sarı Kırmızılıların tempolu ve baskılı oyun anlayışında onun vizyonu, oyun görüşü ve top tekniği büyük fark yaratabilir.
Özellikle Avrupa kupalarında daha derin bir kadroya ihtiyaç duyan Galatasaray, İrfan Can gibi tecrübeli ve yaratıcı bir orta sahayla hem ligde hem de uluslararası arenada elini güçlendirebilir. Bu olası hamle sadece taktiksel değil, aynı zamanda psikolojik olarak da büyük bir etki yaratacak potansiyele sahip. Ezeli rakipten böyle bir yıldızın transfer edilmesi, sezonun en çok konuşulan gelişmelerinden biri olabilir. Peki, sizce Galatasaray İrfan Can Kahveci'yi kadrosuna katmalı mı? Bu transfer gerçekleşirse, sarı kırmızılı formayla sahaya çıkacak bir İrfan Can'dan beklentiniz ne olurdu? Orta sahada oyunun kontrolünü eline alan, hücumları yönlendiren ve büyük maçlarda sorumluluk alabilen bir oyuncu olarak Galatasaray'a seviye atlatabilir mi? Taraftarın bu isme nasıl bir tepki vereceği ve tribünlerde nasıl karşılanacağı şimdiden büyük merak konusu. Hele ki böyle yüksek tansiyonlu bir geçişin ardından, onun performansı sadece sahada değil, psikolojik olarak da tüm sezonu etkileyebilir. Eğer bu transfer gerçekleşirse, İrfan Can'ın Galatasaray formasıyla ilk maçta neler yapabileceğini hayal edin. Ceza sahası dışından çektiği bir şutla ağları havalandırması mı, yoksa derbi maçta attığı kilit bir pasla oyunu çözmesi mi? Galatasaray'ın oyun yapısında nereye konumlanmalı, hangi oyuncuyla daha uyumlu olabilir? Yorumlarınızı bizimle paylaşın, çünkü bu transfer sadece teknik değil, aynı zamanda duygusal bir dönüşüm hikayesine de dönüşebilir. Belki de sezonun en çok konuşulan ismi İrfan Can olacak. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.